Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hepiniz.
Anneme yeni kedi aldık şakası yapacağız arkadaşlar.
Biliyorsunuz annem hayvanları çok seviyor. Özellikle kedileri. Bizim de iki tane kedimiz var. Egehan arkadaşımızın babasını aradık.
Cinsi ne bunun?
Scottish.
Abla Scottish mi? <laughs> Ben dilim dönmüyor. Scottish.
Solda görüyorsunuz kediyi arkadaşlar. Bu kediyi Egehan alıp anneme yeni almış gibi getireceğiz.
Kedi o kadar tatlı ki böyle beyaz anne.
Çantası falan da varmış. Şimdi Egehan sitesine gideceğiz ilk olarak. Babamın da haberi yok, annemin de haberi yok.
Evet, sadece ikimiz düzenledik arkadaşlar bu videoyu.
Ve sonra eve girip kediyi saklayacağız. Ve sonra yeni kedi aldık diyeceğiz. İsmi de ne olsun?
İsmi yok.
Pıtırcık. Pıtırcık.
Tarçın, Duman.
Karabiber.
Aynen.
<laughs> Annem kediyi kabullenecek arkadaşlar ama sonradan vereceğiz. Çünkü kedi Egehan'ın olduğu için sadece şaka amaçlı alacağız kediyi.
Evet. Da annem çok üzülür ya verirsek.
Beni ilgilendirmez. Adı üstünde kışkırtma değil mi? Ve arabayla gideceğiz.
Aynen.
Arabanın anahtarını aldık. Evin anahtarını da aldık. Dışarıya gezmeye çıkıyoruz diye aldık bunları. Ama Egehan'ın evine gideceğiz. Egehan sürekli teşekkür ediyor. Çocuk çok kibar arkadaşlar. Acayip kibar.
O zaman Egehanların evine gidelim.
Gidelim. Egehan'ın siteye geldik. Kediyi bekliyoruz. Ben gördüğümde acayip tatlıydı.
Evet.
Çantası falan da varmış.
Ben görmedim.
Aa geldiler. Gelin abi gelin.
Evet.
Egehan futboldan geliyor herhalde. Formayı giymiş yine.
Evet. Oh, tipe bak.
Oğlum çok tatlı lan bu.
O ne?
Acayip tatlı. <laughs>
Fena tatlı.
Egehan.
Ne haber Ege?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Abi şimdi şaka yapıyoruz zaten, olayı biliyorsun.
Çabuk tipe.
Evet.
Biz bir iki saate getiririz geri kediyi.
Aynen abi.
Önemli değil.
Kaç yaşında abi?
Yaşlı değil de bu.
Yaş değil mi? Niye büyük duruyor?
6-7 aylık.
Arkadaşlar bakar mısın şuna, çok tatlı değil mi ya?
6-7 aylık.
Mia.
Mia mı ismi?
Mia ismi.
Biz ama pıtırcık diyeceğiz buna. Şimdi. <laughs>
Biz şey pamuk diyelim. Pamuk pamuk. Çok tatlı.
Tamam. Biz o zaman eve gidelim abi. Görüşürüz. Haberleşiriz. Görüşürüz Egehan, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın abi.
Şimdi çantayı takacağım artık. Ama çantanın <laughs> şeyi çıkmış, dur şurada.
Ben tekine ben takayım ver.
Tek takılı mı? Tak bakayım. Acayip tatlı bu ya. Görüşürüz abi.
Bir çıkarsak mı? Ben bir kucağıma alayım.
Çıkarmaya kaçar maçar yanlışlıkla.
Yok yok kaçmaz oğlum.
Kaçar, hayır hayır. Pişt, pişt, pişt. Bak. İlk gittiğimde evden kaçmıştım. Mahalle maçından sonra Egehan'ı bırakmaya gitmiştim. Evden kaçmıştı arkadaşlar. Orada görmüştüm kediyi. Kedi olduğunu bilmiyordum ben. Annem var ya bunu görsün. Hayatta bırakmaz. Bizi nasıl bıraktıracağız?
Vallahi. Deneyeyim.
Küstü mü bize? Da bakmıyor bize. <laughs>
Şuradan kafa çıkarma yeri var. Ben şuradan biraz elleyeceğim.
Oğlum bu çok tatlı ya.
Oh, oh. Tüy çok tatlı.
Ne oluyor?
Tüy yumuşacık.
Dur oğlum, tam ilk devam ki bizde de iki tane var.
Vallahi bak. Tüy yumuşacık. Elle.
Bunu Dumangil'in yanına da götürürüz. Kıskanır ama var ya.
Yok. Feci kıskanır. Ben onun için bir yere koyacağım arkadaşlar.
Bu küsmüş bize. Hiç saldırgan da değil. Çok uysal var ya. Bir şey diyeceğim bak, biz dışarı çıkıyoruz dedik.
Elini koysana içine.
Biraz daha ararlar, direkt eve gidelim. Hadi hadi.
Aynen hemen eve gidelim hadi.
O zaman sitede görüşürüz. Ben halkın dostuyum kardeşim.
Kuzey Yanık burada oğlum.
Oğlum bu nasıl bir yaşında lan? Çok ağır, acayip ağır.
Çok ağır. Feci ağır.
Kuzeyden daha ağır var ya.
Atma o kadar değil ya. O şu O şu mu ya?
Duyuyorsunuz mu beni ha? Duyacaksınız tabii canlarım benim.
Hadi inelim Kuzey.
İnmeyelim bence. Arabada kalalım. Miyamız korkmaz.
Miya miya miya. Kedimizi getir bakalım.
Al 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 bakayım. Gene bizi. Gene bizi bundan.
Ha, kediyi taşıyamıyorsun. O daha bir yaşında bile değil.
Sal.
Ben taşıyayım ver.
Al götür.
Oğlum.
Bu arada çok tatlı kedi var ya.
Harbi. Gel kardeşim. Okula gideceğim ben bununla. Arabada 3 kere miyavladı.
Çok sevimli bir kedi.
Mia miyavladı.
Şimdi nereye saklıyoruz kediyi söyleyeyim mi?
Dur oğlum, sitenin içine mi saklayacağım peki de.
Benim şeyime koyacağız.
Oğlum araba anahtarıyla kapıyı açmaya çalışıyorum uzaktan.
Araba anahtarıyla.
Ne yapıyor kedi, uyuyor mu yine?
Niye sallıyorsun sen vallahi böyle böyle böyle.
Kanka ne yapayım?
Scottish'ler çok böyle her zaman uyurmuş. Arabada bir uyuyor bir kalkıyor. Aynı benim gibi yön değiştiriyor her dakika böyle.
Gel. Yakalanırsak ilk başta yalanı devam ettireceğiz yine.
Biter.
Ama yakalanmamız daha iyi olur. Çünkü kediyi orada gezdireceğiz, açacağız. Gelin.
Vuracağız, kıracağız.
Diyeceğiz. Vuracağız, gezeceğiz. Niye miyavlamıyor? Bu kedi bozuk. Gizli bir operasyondayız.
Şimdi.
Sen plan milan yapma Allah aşkına, plan yapma. Sen plan yapınca yakalanıyoruz biz. Oğlum kedi sağa sola bakıyor lan.
Ben plan yaparken ne zaman yakalandığımızı gördüm.
Kedi ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Aşkım. Mini mini mini. Oğlum gözleri çok... <laughs> Yapma oğlum. Bir saat sonra vereceğiz. Ben de sevdim ama yapacak bir şey yok. Ben de üzüldüm şu an.
Dumanımız, tarçınımız var.
Aynen.
Dumanımız, tarçınımız daha güzel.
Bizim evden de kaçıyormuş bu. Bu kedi kaçıcı. Aha geldik. Sen kenardan çek kanka. Dur dur dur. Bak yaptığına bak, dur diyorum sana.
Aç.
Ben hemen odaya koşuyorum.
Koş hemen. Koş koş koş. Koş koş.
Oğlum kim banyoda lan?
Ne yapıyoruz? Vallahi bilmiyorum ki ne yapıyoruz. Gezdik ya öyle McBeer'e falan gittik.
Oba.
Kahve içtik.
Arkadaşlar.
Yaptık bir şeyler yani.
Şimdi mikrofonu değiştirmemiz lazım. Kediyi buraya saklayacağım. Mikrofonu değiştirip öyle geleceğiz.
Siz ne yapıyordunuz?
Yoksa annem yine sesini almaz. Kuzey öbür mikrofonu getir hemen. Mikrofonu getir. Lan kedi. Gideceğiz seni birazdan. Dur.
Kedi var ya o kadar tatlı ki.
Sakin ol. Tamam. Öbür mikrofonu bağlayıp geliyoruz. 18 yaş. <sighs> Dur. Biraz şey olabilir.
Şimdi kediyi açıyoruz.
Dur. Kediyi annemin yanına mı götürek? İlk annemi çağırak dur. İlk açacak mı?
Aç kediyi. Aç kediyi aç.
Oğlum dur. Dur kendi çıksın, bırak, ne yapacak? Elleme, hiçbir şey yapma. Gel aşkım. Oğlum. Dur dur, ne olduğunu anlamaya çalışıyor, bırak. Oğlum ne yapıyorsun? Bekle.
Miyavlarsın mı? Hayır.
Kokluyor. Evet. Pıtırcık habitatta taşıyor.
Alıyorum ben artık kucağıma.
Alma alma. Şimdi gel, bu kedi burada dolansın. Mia dolansın, gel annemi çağırıyoruz. Babamı da çağırıyoruz, herkesi. Babamın da haberi olur. Dur oğlum, bu çıkmaya çalışıyor, göze baksana.
Dur dur dur. Oh, oh, yumuşacık. Yapıyor hafif.
Tamam koy sen onu, bırak.
Ben direkt annemlerin yanına götürelim.
Bak ayakları. Hayır hayır koy. O Koy hadi.
Ona dur.
Tamam gel hadi hemen çıkıyoruz. Şunu koyak. Bu bizi engelliyor. Lan git oğlum lan. Çık hemen. Eyüp sen de. 3, 2, 1 koşun.
3, 2, 1.
Çıkın çıkın çıkın. Çıkın çıkın.
Baba.
Baba, baba sana bir sürprizimiz var.
Ne?
Annemle ikinize.
Baba bir gel benimle. Gelin.
Beni çekmeyin kameraya.
Yok.
Ne yapıyorsunuz gene?
Çekmiyoruz ya. Bir şey yapmıyoruz. Baba sen niye çekmiyorsun?
Vlog çekiyoruz.
Şey mi, Tarkan mısın sen?
Çekme üstüm şey.
Popstar mısın?
Gel baba hadi gidelim.
Müsait.
Ali Bey, üstü şeyken kameraya kalın.
Söyle.
Söylenecek bir şey değil.
Odaya geleceksiniz. Mimar
Hangi odaya?
Nasıl anlatacağız bilmiyoruz.
Selim gibi odayı değiştirdik.
Söyle kızım.
Odamıza gelin, göreceksiniz. Gel annemi çağırın.
Ben annemi çağırayım önce.
Beni yorma, git annem baksın.
Gel.
Hayır hayır.
Anne baba sen de gel, çok sevineceğim.
Baba sen de gel.
Delireceksiniz. Bu ne kardeşim?
Anne. Come on.
Samanyolu TV gibi.
Come on, come on. Gel anne odaya.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kapat şunu ya, bu ne MasterChef.
Hadi odaya.
Hadi bakalım. Demet Akalın kalk bakayım.
Ay yavaş kolum.
Kalk kalk hadi kalk. Sana çok güzel bir sürprizimiz var. Bayılacaksın. Kuzey dur, gel buraya Kuzey. Bak Kuzey.
Buradayım ben.
Ne sürprizi?
Gel buraya. Geç şuraya.
Kamera falan da var. Heyecanlandım.
Gel.
Hep birlikte gireceğiz.
Ne?
Dur.
Baba gel.
Gelme. Ha geliyor. Herkes geliyor.
Hadi.
Ben açacağım kapıyı.
Dur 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 dur.
Ben açacağım. Kuzey, Kuzey kapıları kapa, kapıları kapa.
Ali bunlar bir şey yapmış.
Şey mutfağın kapısını kapa.
Hayır hayır.
Kapısını kapa.
Hayır.
Mutfağın kapısını kapa.
Çıkmaz.
Ne çıkmaz?
Come on, come.
Yavaş gel.
Şimdi. Bak bir ses geliyor ya. Kertenkele.
Ben köpek möpek almadınız değil mi?
O ne ya? Ay bu ne?
Yeni kedimiz Pıtırcık.
Ay bu ne?
Biz hediye aldık.
Ay!
Yeni kedimiz Pıtırcık'la tanışıyoruz.
Ali bu ne?
Ne kedisi ya?
Yeni kedimiz.
Ali!
Bak çantada aldık.
Aşkım!
Kartından aldık.
Evet.
O ne?
Ay, Ali şuna bak.
Bak bir ver bak. Bir de var. Daha türleri var.
Bir daha yavru bu.
Ver bak.
Bir yaşında bile değil yavru.
Bırak bırak bırak.
Kuzey bir dur ne olur.
Yavru baba.
Alakam. Sen çok tatlısın, surata bak.
Nasıl baba?
Durmuyor yeri.
Bu ne ya?
Sana aldık.
Ya o ne oğlum ya?
Bana mı aldınız?
Adı Pıtırcık, ikinci ismi Mia.
Evet. Pıtırcık mı ya?
Versene anne.
Nereden aldın?
Bakkaldan. Lan gülüyor bu.
Ya. Ay çok tatlısın sen.
Anne bak kucağına yatır yatıyor direkt.
Tek sorun cins.
Gerçekten mi diyorsunuz siz?
Evet. Yok anne bu robot.
Sahiplendiniz bunu.
Evet.
E dumanla tarçın?
Onların yanına.
3 yaşar. Habitat. Orman kanunu.
Mia, bunun cinsi ne? Çok tatlısın sen.
Bir şey diyeceğim, bu erkek mi kız mı onu bilmiyoruz ama.
Kız o.
Sen erkek misin kız mısın? Sen erkek misin kız mısın?
Bence kız. Mia ise kızdır.
Diyor bak anne gülüyor gülüyor.
Ay!
Versene anne biraz da ben
Allah'ım!
Lan.
Aa, sen
seveyim.
Ne yapıyorsun oğlum, hayır.
vurdu.
Biraz da ben seveyim ver.
Ay çok tatlı.
Miyacık.
E Duman'la Tarçın şimdi ne yapacak buna?
Miyav kuşum.
Ya biraz daha bir tokatlayacak.
Hop miyav.
Mia!
Miyav miyav miyav.
Mia!
Miyav miyav miyav.
Mia! Ne kadarlık bu?
Miyav.
Daha bir yaşında değil.
6
Ver ver annem
Oğlum
ay böyle.
bana ver.
durmuyor lan bu.
Annem dur ver bak korkuyor dur. Ben onu sakinleştireceğim ben onu. Oy yerim ben seni.
Annemi çok sevdi ya.
Oy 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 aşkım benim.
Dur.
Mia gel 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 korkma gel gel korkma. Mama vereyim mi?
Dumangil'e göstererek mi anne?
Mama vereyim. Aa, elime sarılıyor. Mama vereyim mi? Aa, aa, bak bak.
Oğlum bu bana kinlenmiş, bana bakıyor dik dik ya. Oğlum hayırdır?
Ay, mama vereyim mi sana?
Ben bir şey yapmadım abi.
Sana ben mama vereyim mi aşkım? Göz mü kırpıyorsun sen?
Biraz oldu.
Yerim senin o minik burnunu.
Bak dur anne. Miyav. Miyav.
Ne yapıyorsun kanka?
Elime sarılıyor.
Bak göz kırptı tek gözünü.
Ay göz kırpıyorsun. Sen çok tatlısın. Sen minik misin?
Bu özel üretim.
Seni Dumangil'e gösterelim mi? Gösterelim mi? Aa bakıyor. Dumangil'i biliyor musun sen?
Göstersek acaba ne yaparlar?
Salim odana şey yap da geliyorum ben.
Dur anne kavga ederler.
Hayır hayır ben kucağımda bu.
Hayır anne.
Anne psikolojisini bozdu.
Alışacaklar.
Kıskanırlar. Anne
Hayır şimdi
Alışacaklar.
kıskanırlar.
olmaz.
Hayır ben
Anne
Hayır anne
alıştırırım.
olmaz.
kıskanırlar.
Tamam camdan baktırayım o zaman.
Hayır hayır.
Tamam balkona koy.
Tamam cam.
Hayır kıskanırlar.
Tamam balkona koyayım kedileri.
Balkona koy.
Abi hayır.
Dur. Şuna bak. Aç aç aç.
Oğlum, gelin evim şu.
Aç. Işığı yak ve.
Dur manzaraya bakın.
Dur dur dur.
Aha. Oha.
Camı camdan şey yapsınlar dur. Duman. Aha. Aha.
Bir atsana içeri, ne yapacak?
Duman. Dur dur. Hayır. Dur. Ay. Duman kardeş. Aa. Aa dur dur.
Ne oluyor lan?
Mia.
Anne içeri girmenin yollarını arıyor.
Oğlum.
Dur dur. Dur ben bir içeriye gireyim ne yapacaklar.
Anne yapma.
Şimdi çıkartmayacağım hemen dur.
Gir gir.
Duman.
Aha.
Bak. Bak.
<laughs> Oğlum anlaştılar lan.
Aa, hayır.
Kim tısladı ilk?
Duman hayır. Duman kardeş.
Selamun aleyküm, hayırdır oğlum? Yapmayın.
Duman hayır.
Bu senin kardeşin, tamam mı?
Bak bak. Bak.
Tarçın nerede lan?
Bak. Aha. Duman hayır kardeş o annem. Kardeş.
Duman oğlum bak. Tarçın korkudan şuraya saklanmış. <laughs>
Duman kork.
Dumanım gel dumanım.
Kuzey kucağına bir alsana Duman'ı.
Dumanım dumanım.
Hadi. Gelmiyor. Duman kıskandı. Oo yapma, çıkar anne.
Aha. Hayır Duman. Dur dur bir şey yapma.
Anne çıkar. Tamam çıkar anne.
Dur ne yapacak? Dur getir bir.
Aha.
Anne tıslıyor, yok yok.
Tamam.
Dur tamam çekil.
Abicim, abim bak.
Tamam biz gidiyoruz anneciğim tamam.
Tamam gidiyoruz kanka. Sen... Lan oğlum hayırdır?
Tamam.
Tamam gitti gitti.
Yapma.
Aa hayır.
Aşkım yapma bak.
Tamam. Sen bana güven.
Gel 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 kapat.
Oğlum bu sıkıntılı kedi.
Dumanım dumanım.
Kapat.
Kuzey sen dumanla ilgilen.
Duman çok sinirlendi de ne yapacağız?
Çok tatlı değil mi?
Ne yapacağız?
Ama Duman Tarçın'a da öyle yaptı ilk.
Evet ya aynen.
İlk öyle yaptı, sonra alıştılar ilk 3 gün sonra.
Aynen. Gel biraz daha sevek.
Duman sana ne yaptı annem? Ama ben alıştırırım onu.
Arkadaşlar Duman öyle biraz.
Duman biraz aksi, çok sevgiye alışkın olduğu için benden dolayı hemen sinirlendi.
Baba.
Gel aşkım sen korkma. Duman sana alışır ama, tamam mı?
Gözüm vallahi kapalı.
Ay. Tamam mı aşkım, sen korkma.
Şu anki de hayatı sorguluyor.
Tamam mı? Bal. Sen bal mısın? Babam bir şey demedi değil mi?
Ben bir şey demedi harbi. Bu kediyi sevdi, çok tatlı. Dur babama sonra. Baba! Kediyi kabul ediyorsun değil mi?
Ali bir gelsene.
Aldık.
Şunun tatlılığına bak.
Tamam çok tatlı ama onu geri götürüyorsun, bizim kedimiz var.
Baba bu çikolata mı yağda mı? Fiş mi fişle mi aldık?
Ne diyorsun ya? Neyi iade etmesi? Ne diyorsun sen?
Paramı geri istiyorum.
Ali. Sen dedikten sonra.
Utanıyor.
Olmaz.
Babaanne öyle bir şey olur mu? Kedi alıştı.
Ali şuna sana bakıyor.
Bak.
Merhaba.
Ali çok tatlı.
İsmi ne?
Pıtırcık.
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 Senin ismini değiştirelim.
Duman istemiyor.
Icardi.
Ne yapacağız?
Ciro.
Duman sıkıntı yaptı.
Duman istemiyorsa olmaz.
Tıslıyor.
Allah Allah.
Tarçın'a da öyle yaptıydı o.
Tarçın da köşelere kaçıyor.
Tarçın'a da yaptıydı. Bizimki tekir, Sarman bir de
Anne.
Sen niye üzgünsün oğlum?
neydi bunun cinsi?
Alıştın mı?
Vallahi ben alıştım da Dumangil alışmaz gibi geliyor ama bilmiyorum.
Ay duman hayatta alışmaz.
Alıştırırız. O sıkıntı değil.
Alıştırırız ama ya. Tarçın'la da 4 gün falan böyle olduydu. Sonra bir baktım çok güzel anlaştılar da. Bu cins kedi ama.
Cinsiz.
Bu ne cins ki? Tırnakları falan da uzun.
Scottish. Scottish cins.
Nasıl bunu? Nereden şey yaptın?
Sahiplendik anne, internet sitesinden baktık, sahiplendik.
Aynen.
Bana niye demediniz?
Sürpriz olsun diye bak, sürpriz videosu çekiyoruz şimdi.
Bak söyleyelim mi? 8 aylık, 8-7 aylık bir şey.
Erkek.
Bu
Adı
Erkek, sonra
da mı erkek?
Mia. Ha.
Scottish cinsi.
Adı Mia.
Aa, aa, Mia. Dur bir Mia'cığım biraz seveyim.
Bak Mia deyince ses çıkardı.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Ha.
Arkadaşlar dumanla taşı öyle bir tısladı ki de aynı tıs diyor öyle.
Mia. Mia. Mia, sen sakin ol. Ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim.
Git story'inde de paylaşsana anne.
Ay evet, getir de paylaşayım.
Dur ben paylaşayım, bekle.
Ben...
Yeni kedimiz Mia.
Arkadaşlar anneme yeni kedi aldık sürpriz olsun diye.
Mia bak. Ay çok tatlı. Mia.
8 aylık erkek. Scottish.
Aa, surata bak. Mia, Mia, Mia. Ne oldu? Aa, aa, aa.
Miyav miyav. Utandın mı lan?
Küstü.
Daha çok bağlanmadan söyleyelim. Bir sırrımız var aslında bu kedi.
Ne sırrı ya?
Evet.
Bu kediyi kiraladık.
Ne diyorsun ya sen?
Kira.
Mal mı bu?
Ne? Ne malı? Bana mı diyorsun? Geri götüreceğiz.
Nereye götürüyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun?
Sahibine götüreceğiz.
Evet.
Ne sahibi ya?
Bir saatlik kiraladık sadece.
Harbi.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz?
Anne aldık. Ne kedisi?
Ben de aldım.
2 tane kedimiz var Allah Allah.
E olsun.
Ne hayırdır, ne oluyor ya?
Ay ben vermem.
Hayır öyle bir şey yok, adam bekliyor.
Ben vermem, bana ne? Vermem ben.
Adam bekliyor.
Bana ne, getirmeseydim vermem, ben sevdim.
Egea'nın kedisi, Egea'nın kedisi.
Numara yapma, nerede?
Harbi inanmıyor lan.
Anne gerçekten ya.
Mia gel, vermem, vermem ben.
Aa, hayatımız kaydı.
Ben vermem. Vermem ben.
Anne Egea'nın kedisi.
Yok öyle bir şey. Oğlum kediyi alın arabayla götürek, adama söz verdik, 15 dakika kaldı.
Getirmeseydiniz. Vermem, vermem.
Ver hadi kediyi.
Vermem, vermem.
Ya sen şey, Kuzey al hadi.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
Hadi hayır numara şey yapma.
Anne ver şunu ya.
Allah Allah, dalga mı
Çantası
Anne.
geçiyorsunuz?
nerede? Çantasını getiriyorum ben.
Ne çantası falan getiremezsin.
Çantası adam bekliyor.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Anne bu neydi söyleyeyim mi? Anne bu neydi söyleyeyim mi? Kışkırtmaydı.
İyi misin sen Kuzey? Bana ne, getirmeseydin.
Bırakın lan beni.
Getirmeseydin.
Kışkırtma değil mi bu?
Abla kışkırtma yapıyoruz.
Getirmeseydin. Getirmeseydiniz.
Anne
Aa.
Hadi.
sen bize kışkırtma yapıyorsun.
Beni hiç ilgilendirmez. Boşuna götürüyorsun.
Kuzey biz arabayla götürüp gerek hadi.
Aha, hadi götür.
Aynen ver hadi.
Hadi ver.
Hadi çantayı götür.
Ver kedi.
Götür çantayı.
Ver kedi.
Vermiyorum.
Adamı ararım.
Vermiyorum.
Adamı ararım.
Bana ne ara?
Anne ver.
Arıyorum. İnanmıyor musun? Vereceğim şimdi.
Tamam aşkım, tamam.
Adam tamam derse ne diyeceğim? Benim kedim derse ne diyeceğim? Egehan gel.
Oo.
Hayır inanmıyorsun. Ege.
Aa, burnundan soludu.
Al konuş, ben vermiyorum kediyi.
Hayır beni ilgilendirmez. Ben konuşmadım, siz konuştunuz.
Konuş.
Tamam sen Efendim?
Alo.
Bir yanında olamadı.
Abi anneme bir şey der misin?
Buna ver.
Kediyi vermiyor.
Efendim?
Kediyi vermiyor abi, anneme bir şey der misin?
Aman sakın öyle bir şey olmasın. <laughs>
Baba duydun mu? Hadi konuş.
Ben yine getiririm. Sevmek istediğin zaman getiririm.
Bak diyor seversin. Bir saatlik seversin. Tamam ben 10 dakikaya getiriyorum. Tamam abi görüşürüz.
O zaman bekliyorum ben. Bir yere gidecektim, bekliyorum abi sen o zaman.
Tamam abi sen bekle, 10 dakikaya getiriyorum.
Tamam. Tamam kardeşim tamam.
Bak adam bir yere gidecekmiş hadi.
Hadi anne.
Ağlıyor mu lan?
Hı, ne oldu? Kim? Bunlar mı?
Aa, bak sahibinin sesini duydu, nasıl bağırıyor. Sahibi sen değilsin, unut artık, öyle bir kedi yok.
Ben bunu çok sevdim ama.
Ha bak yapacak bir şey yok.
Ben seni çok sevdim ya.
Anne hadi.
Ay.
Adam 10 dakikaya bir yere gidecekmiş.
Anne hadi ver.
Gitmesen olur mu? Aa, elimi ısırdı.
<laughs> Anne sahibini istiyor.
<laughs> Ah, sahibinin sesini duyunca sen bana ne yapıyorsun?
Sahibini istiyor.
Gel atla.
Lan lan.
Aa, tamam tamam tamam.
Koy hadi, koy çantaya koy.
Buna girmek istiyor.
Tamam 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 tamam, elimi ısırdı.
Buna girmek istiyor. Oha direkt giriyor.
Tamam kanka dur.
Al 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 al.
Hayda. Oğlum biz nasıl alacağız bu kediyi?
Ya of ya.
Oğlum ben alamam bunu, saldırma bana. Bana zaten kimliği pati atıyor sabahtan beri. Son bakışmayı yap, kediyi götürüyorum.
Bak o da gitmek istemiyor ama.
Ya anne ver adam, kedi duymadın mı?
O da gitmek istemiyor.
Kedi saklanıyor, kaçıyor annemden, gitmek istemiyor diyor.
Nerede o? Gitmek istemiyor. Aa, burada. Gitmek istemiyor. Ay yatlı gel. Bak. Gitmek istemiyor.
Hadi hadi getir götürüyoruz.
Gitmek istemiyorsun değil mi sen Mia?
Ağla istediğin kadar ağla.
Mia gitmek istemiyorsun değil mi?
Kedi gitmek istiyor.
Hayır istemiyor.
Kedi sal beni.
Hadi anne koy.
Adama de ki annem de kalsın.
Hayır hayır olmaz.
Lütfen.
Anne olmaz. Ne yapacaktı?
Annem de kalsın de.
Anne getir şuraya koyuyoruz.
Bu ne sabırdır ya.
Annem de
Yeter
Anne getir
kalsın de.
yeter.
şuraya.
Yeter. İki tane kedi var.
Lütfen ya.
Neyine yetmiyor?
Çok güzel ama. Lütfen de adama de.
Anne olmaz. Dur sinirlendirme kediyi.
Anne hadi koy.
Ya of ya. Ya ne biçim insanlarsınız siz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Biz çok güzel insanlarız.
Dalga geçeceğiz hadi.
Niye dalga geçiyorsun?
Ver kediyi koy.
Hayır ya, Allah Allah.
Versene anne.
Anne koy.
Koymuyorum.
Ya Allah'ım ayıp olur, adam 10 dakika beni yaptık artık,
Koymuyorum, yapmayacaksın. Bana kışkırtma falan
Anne
ver hadi.
yapamazsınız siz.
versene.
Yapamazsınız.
Anne adam 10 dakikaya bir yere gidecekmiş.
Ağla diye yaptık işte, ağla böyle hadi. Ağlayacaksın hadi. Bize yaparken değil mi? Ağla.
Anne ver.
Ağla. Ağlama beni ya. Kedimizi.
Anne adamın 10 dakika işi var. Ya, görüşürüz.
Hadi getir sen de koy ya. Hadi.
Bay bay de anne. Son sevişinde.
Ben koymuyorum. Şimdi gidiyoruz anne. Son kez bak.
Son kez şuradan ellemek ister misin?
Mia.
Bak sevmiyor seni, bakmıyor.
Biraz açık tut da hava girsin.
Beni sevdi bu aslında.
Ha, aynen aynen hadi. Şimdi biz gidiyoruz kediyi bırakmaya. Annem de otursun evde ağlasın. Hadi bakayım.
Ya çok tatlı
Allah'a devam et.
Böyle moralini bozarız insanın işte.
ya.
Hadi. Görüşürüz.
O kediyi götürüyorsan eve gelme. Tamam mı?
Gelmiyorum o zaman. Bu evden, bu kapıdan çıkarsam bir daha dönmeyeceğim.
Tamam gelme, çık git gelme. Tamam çık git gelme.
Dışarıda yatacağım. Telefonu.
Ne biçim çocuklarsınız siz ya? Dalga geçiyorlar benimle.
Ya kaç tane kedim var, ne yapacaksın kedini?
Ya olsun.
Bağırma ya.
Sus sen, karışma.
Şş, kavga etmeyin benim için lütfen. Hadi gör. Bak göstermiyor.
Bak çıktığından giremezsin.
Bana ne?
Meral başkasının kedisi mi?
Hadi.
Sen kedini verir misin?
Sen niye izin veriyorsun bunlara?
Sen birine... Ben yemin ederim haberim yoktu.
Buna 100.000 like gelirse duman gelir.
Bir şey söyleyeceğim. Benim haberim var mıydı?
Yo.
Bunların arabayı aldığından bile haberim yok.
Hadi hadi. Bak.
Onun hesabı da sorulacak.
<laughs> Benim arabam değil mi? Alırım baba istediğim zaman Allah'ım.
Çık bakalım sen. Çekil, senin kedin mi? Dumanla tarçını alsalar hoşuna gider mi?
Hadi. Hadi hadi hadi. Hoş geldin yar.
Gelme.
Yürek.
Oh, sana iyi oldu bu kışkırtma.
Anne, Egehan sana teşekkür ediyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben gidiyorum.
Buradan çıkıyor ki.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evet, şimdi kediyi sahibine getirdik arkadaşlar. Ben de üzülüyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Annem şu an evde ağlıyor bile olabilir. Abi şöyle teslim edeyim kedinizi. Çok teşekkürler. Ege sen de teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Rica ederim Salim abi. Görüşürüz Salim abi.
Bakın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle kışkırtmanın devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Öyle bir kışkırtma bulacağım ki ailedeki herkesi deli edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.